Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Mutant Fighting Cube iki oynuyoruz. Dev- kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Burada Yavuz abone olduğun için teşekkür ederim. Yavuz benim arkadaşım da. Yorumlara bakarsanız görürsünüz. Şimdi bu ne lan? Zaten benim hileli ha ha. Nokta komik. Şimdi bunu oynayalım. Oynayalım oynayalım. Bugün son yere gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Videomuz yirmi dakikalık olacak. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Tekrar diyorum. Ben niye böyle bir sesimi yükselttim birden? Ben de bilmiyorum. Şimdi şunu bir alıyoruz. Hapşu. Oy, iki yüz vurdum. Benim dokuz yüz canım vardı hatırlarsanız en sona. Sen niye bana öyle güçlü vurdun? Ha, hayırdır? Hayırdır oğlum? Şöyle sana bir hapşu daha yapalım. Hapşu hapşu. Bir de hapşu. Öldürebilir ha. <laughs> Bunun boss'u çok güçlüye benziyor bence. He, öyle sana bir şöyle. Aha. Bu basit iş kanka ya. Basit basit. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. elli kez diyorum ki atın. Seçenekler arasında kaybolacağım, ne yapayım? Bu arada arkadaşlar o Freddy videosunda Kuzey'den kusura bakmayın az küfür etti, bir de salak salak hareketler yaptı. Atmasam video çıkmayacaktı. O yüzden atmak zorunda kaldım. Şimdi bir sen hayırdır lan kime bu? Oha. Yalnız çok şey gözüküyor böyle. <laughs> Korkunç gözüküyor yani böyle de. Şuradan bir şunu bir pat bir yapıştıralım. Tamam mı? Sonra bir de pat bunu yapıştıralım. Sonra cimama sen söyle. <clears throat> Böyle yapalım. Bir de üstümüze bunu basalım. Bir de cam basalım. Bir de dalga geçelim. Ha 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 ha. Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Sen niye bana iki yüz vurdun? Hı? Huysuz. Hepsi. Hehehe. Salak salak. Öldü. Uy. <laughs> Yalnız var ya bu gittikçe korkunç olmaya başlıyor ha. <laughs> En korkunç şeylerden biri bu. Oha ama ya. Ya bu kurta benziyor. Kurt mu koyun mu belli değil. Öldü. Ne dedim? Çok güzel öldü. on dört on beş.
Evet. O boynuzunu var ya, ters döndür ters, ters döndürmüşsün. Kulaklarında çok hoş durmuyor. Evet. Anneler yoruma yazsın. Bilirsiniz. Ya aslında şimdi korkunçluğu gitti. Sa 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 salla sana. Neye sallayayım? O böyle o böyle o böyle so. Ne yapayım? Bu arada canavarımı beğenler, beğenenler yoruma yazsın. Çok güzel tipi var ya. Mükemmel bir tipi var. La oğlum. Öyle mi? Şunu bir basalım. <laughs> Hayır lan. Yenileceğiz ya. Hemen bir tane aha. Öldün ki ki hapşı ki. Hop bu da yirmi beş vurdu ki. Bir de bana vurdun, hasar aldın ki. Hadi güle güle ki. Ah. Şimdi boss'a geldik. Boss çok güçlü çok. Bayağı güçlü çok. Nasıl bir şey la boss? Nasıl bir şey yok? Hepsinin niye sekiz yüz canı? Benim niye bin canım var? Aa. Aa. <laughs> Bin canı oldu. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Olsun. Şimdi başladım. Vay vay. Seni de bir niye lan yirmi iki iki vurduk biz? Niye? Aha on sekiz. <laughs> Yeteneksiz. <laughs> Şimdi sana bir vuracağım, öleceğim bak şimdi. Yanlışlıkla tablete vurdum. <laughs> Şunu da bir basabilir miyiz? Aha, aha, çok çok güzel. Hamçu. Hamçu. Hamçu ne ya? Alfabeyi unuttum yine. Oha. yirmi sekiz vurdu. Ne kadar çok vurdu. kırk yirmi dokuz. Evet. Bir oyunu bitirdik mi başka canavara geçip video çekiyoruz. Hoppa. Evet öldü. Çık çık çık. Evet ve çok güzel.
Bakın şimdi. Benim gerçekten niye bin canım oldu? Herhalde yendim diye. Oy. <laughs> Of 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 of. Ahtapota geldik. Ahtapot. Bugün sizinle beraber bu kediyi bitiriyoruz. Da nasıl bitireceğiz ben de bilmiyorum. Ya bitiriyoruz derken bunun bölümlerini bitiriyoruz. Kaç yer oluyor? bir, iki, üç, dört, beş yer daha var. yirmi dakikalık çıkacak. Bas. Aha. Vurduk. Ve gol. Hop öldürdük arkadaşlar. Rahat rahat. Hiç endişelenme böyle çat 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 çat. Bak yirmi dokuz oldu canımız. yirmi yedi idi, yirmi dokuz oldu. Hop şu. seksen beş niye vurdu? <laughs> Aha sen yandın ki şimdi. Şu bir. Ölmezsen diye böyle bir önlem. Hap şu. üç yüz. Tamam mı? Sonra vuramıyoruz onu. Hap şu. üç yüz elli sekiz. Hop yüz on bir. Hop kırk bir. Hop çarptık. Öldü. Bay bay. Öbür dünyada görüşmek üzere. Bay bay. Sıkıntı yok. Hiç böyle gram da sıkıntı yok arkadaşlar. Gram da bak diyorum. Gram da gram. Böyle gram sıkıntı yok. Gram gram. Gram işe altın gram falan. Öyle anlamayın diye diyoruz herhalde. Aha yandın ki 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 öldün ki ki ki. Hapşu hapşu. altmış dört kırk dört. Ne kadar komik ya. Çok komik. Çok komik. Ben sana dedim ki bana bulaşma kardeşim. Aslında demedim de demiş gibi davranacağım.
Bir boss'a geleydik bunun da. Bu kupayı da almış oluyoruz. Aha. Ee, bu boss değil değil mi? E, bu boss değil. Hey kalk ama. Her yer kap. Ha bu arada Alp babamı anlamayanlar için her yer kaplı diyorum yani. Kaplı derken şey görünmez gibi bir şey var ya, onunla kaplı her yer, o yüzden dedim. Değil mi? Bunun tipi değişmiş ya. Boss ha bayağı sağlıklı baksana. Oha oha. Şşş, hoş hoş. Hoş lan. Hocam gel. Gel hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi. Hadi come on man hadi. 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 Hı. Hı. Hadi. Hadi. Ne oldu lan? Üç canı kaldı, çıldıracağım. Bir canı kalsaydı keşke. Videoda da artistik olurdu böyle gibi gibi. Geber. Aha şimdi boss'a geldik. Boss daha tehlikeli. Boss'tan önceki böyleyse boss nasıl bir şeydir? Ruhumuz el Fatiha. Ya bu hiç gözükmüyor bir kere. Oha bunlar şimşek çarpıyorlar. Oha bunun da canı bin. Yandık. Niye yüz vurdu? İyi. Bir şey değil. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu da beş. Selamun aleyküm. Hapşu. Hapşu hapşu. Bir de oradan vurduk. Nasıl oğlum? Engel koymuştum. Ben yine engel koyacağım. Koyacağım. <gasps> Yanlış neye bastım lan? Şimdi. Yanlışlıkla basmamızın üzere inşallah onlar gitmemiştir. Yoksa yana. Seni var ya öyle öldürürüm şimdi. Çat çat. Üç tane. Yüzde oy yendik. Selamun aleyküm. Lan nasıl? Kanka otuz dokuz olmasaydı ya. Oha ona düştü. sekiz eksiltin ya. Ha bir de. Öldün hadi görüşürüz. Selamun aleyküm. Dıp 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 dıp. Bunu öldürdük. Evet. Hayırlı olsun uğurlu olsun. Son yerimize geçmiş bulunmaktayız. Buraya niye geldik? Benim canım arttı mı? Benim öyle geldi. yüz oldu sanki. Ata geldik. At at. At kapalı at. Ya dolap sallanıyor.
Evet. Bin, oha bizim değişmemiş. Öyle bin öyle bir ne yapayım? Hapşu. Oo, <laughs> yalnız yanlış. Abi vallahi ya ben onlardan değilim. Vallahi çarpsın ki. Ya hayırdır lan, kime artistlik yapıyorsun? Hayırdır lan? Ha? Ha? Hayırdır? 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 Sen hayırdır? doksan yedi bir. Bir de buradan yüz bir. Tövbe tövbe. yüz on bir. otuz bir. Evet. otuz bir dilime takıldı mı çıkmıyor. Of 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 of. Yoruldum. Bayılttı bizi yine. Can bastı. on vurdu. yedi eksildi. Bak şimdi bak. Oğlum o sende işe yaramaz. Bende işe yarar. Anlıyor musun beni kardeşim? Böyle işe yarar. Ya da böyle işe yarar. Ya da işe yaramaz. Görmüş boğazım. Ne yapayım? Bir on beş dakika olsun. Hatta yirmi dakika. Nasıl bir oldu? on beş dakika. Mı yirmi dakika mı? yirmi beş dakika mı? yirmi dakika olsun. Bir video daha çekelim yirmi dakikalık. Ee, bugün de videolarımız atar. iki gün daha çekmez. iki gün sonra çekeriz. iki gün sonra. Ben bunları içimden dememişim. O yüzden videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz falan filan. Değermişim, dersem dövermişim, ne yapayım? Hoppa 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 hoppa. iki yüz yirmi sekiz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Üçlü doksan dokuz. kırk yedi. He, sen de öldün. Geri zekalı. Ha ha. <laughs> Fazla bakacağım bu video bitsin. Bakacağım video atmış mı hemen çalacağım. <laughs> bin iki yüz canım var. E nasıl bir şey kardeşim yani ya? Kardeşim. Hapşu. yüz seksen sekiz, doksan dokuz. Bir de oradan yirmi dokuz. Vurur. Niye vurmuyor? Vur. Hadi. Hele bir vur. Kendini dolap, vallahi dolap sallanıyor ha. La bende sallanıyor. Deprem oldu, ne oldu? Sesini duyuyorsunuz. Aferin. Geber geber. I, u. Üçüncüyü yen, üçüncüyü de yendik. I, u, wow. Ya da kırk dakikalık mı yaptım böyle yarım saatlik bir video, of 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 of. Ama bu beni yener gibi geldi. Der. Şöyle kalkan basarmışım. Yoksa ölürmüşüm. Şöyle şu bir. Şöyle şu iki. Şöyle de şu üç. Hadi görüşürüz. Hap şu. yüz elli dört. yüz otuz beş. Tamam. Basma işte onu ya. Tamam. Abi çok kötü şey geldi. Canım eksilmemiş. Nasıl bir şey yapacağız? Böyle yapalım. Hava atalım. Benim canım var, senin yok. Ha ha ha. Havanı Kendine gel. Çıldırıyor. Karakteri bir değiştirsek mi benim ya? Çok güçlendiler. Önce de bir karakterimizi değiştirelim. Değiştirelim. Çok güçlendiler çünkü. Evet. Şuradan bir bir ne yapalım? Bir ne yapalım? En güçlü on altı. Uy, şunu bir çat. Tamam mı? Sonra cimame sen söyle ismini. Gözünü, sağını, solunu. Ee, bu atak on. Atak. Hı hı.
Bu level üç neyse işte o. Bu neymiş? Atak veren yok mu abi? Atak. Can veriyor bize. Atak. Atak. Hı, atak iki veriyormuş. Kuyruk. Kuyruk yok mu burada? Var. Bizim taktığımız hangisi? Bu. Atak kaç veriyor? He lanmış. Bu atak. Daha hiçbiri mi atak vermez abi? Bir dakika. Bu atak veriyor mu? Ya he ol. On ne ya? O neyse işte. Aha on iki. Ya atak. Atak. Nerede o atak şey? Bu. Atak vermiyorlar. Atak şey yap. Bir dakika. Bunun gücüne Lives üç. Lives üç. Bu ne? Atak on. Cüret iki. Bizim baktığımız kaç ata? Nasıl? Bu ayaklık mı? <laughs> Ayakmış. Ben bunu kuyruk zannettim lan. Tamam. Kaçmış? on bir, on. on bir miydi? on. Bir dakika. What the? on altı. Bu on altı. Ee? Bir dakika, bir dakika. Oyundan çıktık yanlışlıkla. Oy. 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 Tamam. Bir dakika. Bu ne? Defans üç, defans üç. Defans üç dört elli. Defans üç dört elli. Defans üç beş elli beş. Oo. Tok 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 tok. üç elli. Of. iki yok. Bunlar iyi değil. Tamam. Başka ne var? Bu ağızlar falan. Tamam arkadaşlar, karakterimizi düzenledik. yüz bir canımız var ve artık çok vuruyoruz. Çok güzel. Daha fazla yaparız da nasıl yapıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Şu iki yeri geçelim, videoyu kapatalım, sonra bir video daha çekelim. Zorlamaya bence gerek yok. Bir dakika çöpe gitmez. Bir karakteri düzenlemişim. Sen hayırdır la, bana mı vurmuştun sen? Sen hayırdır? Hayırdır? Yok senin var ya, senin var ya, seni öyle bir döveceğim ki var ya sen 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 sen. Atak yüz on altı yirmi altı. Öldük ki öldük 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 öldük. Fark edenler yoruma yazsın sın sın. Şunu da vur. Hapşu elli dört.
O kadar da vurmaz artık yani. <laughs> Dedim öldü. Aha. Şimdi seni var ya öyle bir döveceğim ki var ya. Seni öyle bir döveceğim ki var ya. Şimdi sen bekle. Bekle. Sen bekle, seni bekle. Şimdi bir de bunu sana çat çat. Adamı işlemiyor ki bir şey. Bizde bir şey değil mi? Bizdeki sıkıntı şu. Şunları da bas. Canımız da çullen, çullensin neydi? Fullensin. Bir de bunu basalım. Pıtıkı pıtıkı. Kaç tane korumamız var lan bizim? Bayağı koruma var. Güzel. otuz sekiz burada. Ha. Tamam. Şuna da vuralım. Hap şu. Basitti. Yendik, şişirdik, domada yaptık, pişirdik. Evet. Ben niye şarkı söyledim lan? Kafam mı var ya, ezan okunuyordu. <gasps> Ay Allah, Allah'ım sen affet ya Rabbim ya Resulallah ya. Şuradan gidelim bir de. Ee, ne yapalım? Şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Çok güzel. Şunu da yapalım. Evet, sonuncu boss'umuza gelmiş bulunmaktayız. Seni çatır çutur yiyeceğim. Çatır çutur. Çatır çutur yiyeceğim seni var ya. Öyle bir yiyeceğim. Çatır çutur çutur çutur. Ya abi hep kötüye geldi. Kötü geldi. Şansa bak. Bize kalkan bir şey lazım. Kalkan. Hah. Burada o ne lan? Hapşu. Ya. Ya. Öldük. Oha ama ya. Oha ama ya. Öyle mi? Tamam, biz, ben bedava beleşten can basayım bir. Beleşten böyle bir çat. altı yüz yetmiş sekiz. Bir de şuradan şöyle vurduk mu sana pat diye. Ee, çok vurdum. Arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere. Yenilmedik, tamam. Yenilmediysek de. Arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi. Tamam tamam, devam edebiliriz. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Allah'ım inşallah çok güzel bir şey gelir. Tamam. beş saat. Oh, yendik. Uy, şansa bala yendik var ya. Arkadaşlar öbür videoda görüşmek üzere. Ken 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 ken. Ken ken yapmayacağım, vazgeçtim. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.